Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına link kartına koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve GamerMek YouTube kanalının linkini bırakacağım. Abone olmayı unutmayın diyorum. Bu arada arkadaşlar ben önceki videolarımıza baktım. En son nereye kadar devam etmişiz, ondan sonra bırakmışız diye. Baktım. Chapter 3'e gelmişiz. Chapter 3'ün ilk iki bölümünü oynamışız. Ondan sonrasını oynamamışız. Ben de öyle devam edelim dedim. Chapter 3'ün ilk iki bölümünü oynadım. Şimdi 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bakalım bu sefer ne yapacağız? İlk iki bölüm içinde Chapter 3'ü bitiririz arkadaşlar. Chapter 2, ay ne Chapter 2 be?
Yummy, yummy.
Chapter 4'e geçeriz. Çüş.
You know I can't stop at just one glass.
Çüş. Çüş.
<laughs> I'll be right back.
Şurada yumurtalar var. Yumurtayla o içeceği mi karıştıracağız da yoksa? Muhtemelen öyle olacak. Hemen şuradan mutfağa geçelim. O kitap okuyor şu an. Hoca Allah. Evet. Şimdi içeceği burada. Burada da yumurtalar var. Bir dakika, hızlı bir şekilde olalım. Hızlı olalım yani. Nereye gitti lan?
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day. <laughs>
Yumurtanın biri nereye gitti? Allah aşkına. Oldu mu ki bilmiyorum ki. Hayda, gördü beni.
I will make sure you'll never bother me again.
Muhtemelen olmadı. Muhtemelen olmadı. Yakala, gel yakala. Gel yakala.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Yeniden başlayacağız arkadaşlar. Yeniden başlayalım, en azından öğrenmiş oluruz. Nasıl yapacağımızı.
<laughs> Yummy, yummy.
Tamam, şimdi anladık. Burada içeceği var. Burada suyla şey var. Yumurta var.
You know I can't stop at just one glass.
Çüş çüş.
<laughs> I'll be right back.
Şimdi o yumurtaları sırayla o içeceğin içine mi kıracağız acaba? Dur bakayım, bir tane ipucu alayım. Pit rotten egg. Big pink rotten egg diyor. Bozuk yumurta mı ekleyeceğiz acaba içine? Vallahi bir şey anlamadım.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Buradan mutfağa geçiş yok. Mecburen oradan geçeceğiz de. Hayda. Fark etmesin. Ya nasıl fark edin oradan beni ya? Allah Allah. Baba mutfağa gidiyor. Lan buradaymış. Çabuk. Manyak oradaymış. Ben de gitmiyorum ha bilerek. Uzaklaştı diye. Heh, buradan mutfağa girdim. Şimdi yumurtayı aldım. Hadi bunun içine kır.
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day.
Hadi bunu da aldım. Hadi bunu da kırdım.
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day.
Hadi bunu da kırdım. Daha fazlası yok. Hayda, yine mi sen ya? Git.
I will make sure you'll never bother me again.
Şey mi aldım? Dur bakayım, şunu alayım. Belki işimize yarar. Bunu at. Bunu al. Oraya mı gidiyor?
Why is this overflowing?
Oraya gitti.
<laughs> Oh, I don't even know why you try anymore.
Anladı. Çünkü şey oldu. Yükseldi o. Sınırda. Sonradan anladım arkadaşlar nasıl bir şey yapacağımızı.
Yummy, yummy.
Çöş, çöş.
You know I can't stop at just one glass.
Terbiyesiz gemiriyor bir de ya.
<laughs> I'll be right back.
Şimdi hızlı bir şekilde gidelim. O aldığımız şey bizde duruyor değil mi? Tamam, aldım onu. Şimdi buradan mutfağa gideceğiz. Allah. Lan nasıl görüyorsun beni ya? Allah Allah, nasıl bir radar var sende?
I will make sure you'll never bother me again.
Radar sistemine bak. Uzakta olmama rağmen uzakta söyleyeyim, konuşamadım da. Uzakta olmama rağmen beni fark ediyor.
Şimdi bunu aldım. Kırdım.
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day.
Heh. Şimdi oldu. Tamam. Şimdi oldu. Hoca gelsin arkadaşlar. Video devam etsin. Evet arkadaşlar, hocamız geliyor. Bakalım bu sefer içtiği gibi beğenebilecek mi içeceğini?
Yummy, yummy in my tummy.
Evet.
<laughs>
Lan. Nasıl ya? Neden olmadı? Ha, tamam anladım.
Yummy, yummy.
Anladım. Tamam. O yumurtaların arasında bozuk var bir tane.
You know I can't stop at just one glass.
O bozuğu atacağız bunun içine, tamam.
<laughs>
Ben ne dedim, neden olmadı?
Be right back.
Şimdi olacak. Şunu alalım biz yine de. Ne olur ne olmaz. Diğer türlü bulamam ben nerede olduğunu. Bilmediğim için. Şimdi o yumurtaları suyun içine koyacağız. O su ondan varmış. Yumurta bozuk olunca kendisini yukarı atıyor. Tamam. Tamam şimdi kafaya dank etti. Tamam. Öğrenmiş oldum. Şimdi burada bak, burada varmış. Boşuna aldık. Boşuna paramız gitti ama olsun. Şimdi bu yumurtaları alalım sırayla. Hadi bunu attım. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Geri geldi o. Yani bozuk yumurta bu. Şimdi bunu al. Bunu da dök.
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day.
Tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Videomuzu ben durdurayım. Hoca geldiğinde videomuzun akışı devam etsin. Evet arkadaşlar, hocamız geldi. Şimdi içeceğini içecek, bakalım olacak mı bu sefer. Bu sefer bozuk yumurtayı buldum.
Yummy, yummy in my tummy.
Şimdi göreceğiz, yummy midir yoksa başka bir şey midir? Aha.
<laughs> Ooh.
Aha tamam, oldu bu sefer.
Oh, I think something is wrong. Oh, my stomach. Oh, oh, must hurry.
Koşuyor koşuyor.
Ooh.
Evet arkadaşlar. Yaptık bu sefer. Level completed.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bakalım kaç tane bölümümüz kalmış. Son 2 bölümümüz kalmış arkadaşlar Chapter 3'ün bitmesine. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Açıklamalar kısmında i kartına koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve GamerMek YouTube kanalının linkini bırakacağım. Abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.